Ay. Ay. Hadi bakalım. Ay, ay.
Efendim?
Alo. Merhaba memur bey. Ben parkta kaybolan Mert'in bakıcısı Aylin Demir.
Buyurun Aylin Hanım.
Bu saatte rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ama bir türlü uyuyamadım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Umarım doğru bir şey yapıyorumdur.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Mert'i kaçıranlar bugün fidye için aradılar. Bir milyon lira istediler. Polise haber verirsek Mert'i öldüreceklerini söylediler. Selim Bey size haber vermemekte kararlı. Yarın tek başına parayı götürecek. Çok korkuyorum. Lütfen onu korumak için bir şeyler yapın.
Aylin Hanım, haber verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Emin olun çok doğru bir şey yaptınız. Biz gerekeni yapacağız.
Tamam.
Lan. Paranın bir insana ağır geleceği hiç aklıma gelmezdi vallahi. Of, of. Yavrum benim be. Kirletmeyeyim ben sizi şimdi. Ulan velet. Etin ne budun ne var ya, bir milyon lira ediyorsun ya. Hadi yat yat. Sabah yolcuyuz bebeğim. <laughs> Ver şunu da. Alo.
Her şey yolunda mı?
Hiç bu kadar yolunda olmamıştı.
Mert nasıl?
Anası babası gibi o da mışıl mışıl uyuyor. Merak etme. Son numarayı oynuyorum. Sen şimdi çıkıp hemen gelemezsin. Çok acil bir şey olmadıkça zaten telefonla da fazla konuşmayalım. Tedbirli olmakta fayda var. Şöyle birkaç gün geçsin ki dikkat çekmeyelim. Sonra ömrümüzün sonuna kadar birlikteyiz. Mutlu ol.
Bugünü bir atlatırsak ben de senin kadar mutlu olacağım. <laughs> Bir de annemin ameliyatından sonra.
He.
Allah korusun. Sana ve anneme bir şey olursa yaşayamam.
Ben de sensiz yaşayamam.
Öyle mi? Onsuz yaşayamazmış. Geber o zaman.
Kıskandın mı canım? Kızım düşme böyle tuzaklara. Onsuz olamasam şimdi senin yerine o salakla olurdum. Kıskanç kadın sevmem ama sana her şey yakışıyor.
O kadar adisin ki gözümün içine baka baka Aylin'e yalan söylüyorsun. Bir de benden sana güvenmemi bekliyorsun. Bugün Aylin'e, yarın bana.
Delileri konuşma kız. Aşığım sana, görmüyor musun? Paraları alıp tek başıma tüymesini de bilirdim.
Aylin'le ben olmasaydık paraları zor alırdın canım.
Orası doğru. Ama bu işi başından beri ikimiz planlamadık mı? Birlikte yola çıkmadık mı? Aylin sadece planımızın bir parçası değil miydi?
Hmm.
Aylin yokken sen vardın. Daha ilk günden keyfimizi kaçırma. Çok mutlu olacağız. Hadi, hadi, hadi mutluluğa. Hadi.
Hadi acele et. Hadi hadi. He. Kapıyı açık bırakalım da bu velet bulunsun.
Ha, iyi olur.
Çok iyi iş çıkardık vallahi. Tereyağından kıl çeker gibi.
Aynen öyle.
Hadi şuna bir bakalım.
Tamam.
Baksana burada bir çocuk var.
Hı. kırk beş on beş. Dağ yolunda bir arabada çocuk bulundu.
Canım iyi misin?
Aa!
İyi misin?
Aa!
Tamam yok bir şey. Sakin ol. Korkma.
Selim. Selim kapı çalıyor.
Saat kaç olmuş ya?
Ha? Mert?
Anne.
Oğlum! Oğlum!
Oğlum? Yavrum?
Oğlum.
Nasıl buldunuz onu?
Tekirdağ yolunda trafik polisi camı açık terk edilmiş bir araç görmüş. Maşallah oğlunuz da çok akıllı. Sizin adınızı soyadınızı vermiş hemen.
Oğlum. Aslan oğlum benim.
Babacığım.
Aslanım. İyi misin?
Oğlum.
Oğlum.
Canım oğlum.
Aslan oğlum benim. Gel otur şöyle.
Gel otur şöyle. Buyurun.
Anneciğim.
Anneciğim. Oh. İyi misin anneciğim? İyi misin oğlum yavrum?
Koş, camı aç. Biraz hava alsın içerisi.
Hemen efendim.
Aslanım benim.
Cam açık.
Oğlum.
Ne?
Canım.
Gece kapatmamış mıydın?
Kapattım, kendi ellerimle kilitledim.
Hiçbir yere dokunmayın. Evde çalınmış bir şey var mı hemen bir bakın.
Çalınmış.
Ne oldu Selim?
Hırsız girmiş.
Ne?
Neler oluyor anlamıyorum. Oğlum kaçırılıyor. Kaçıranlar arayıp bir milyon lira istiyorlar. Polise haber verirsen oğlunu göremezsin diyorlar. Sonra evime girip parayı alıyorlar. Sabahına da oğlum bulunuyor.
Zekice planlanmış bir takas.
Olay yerini incelemeden ekip isteyeceğim. Hiçbir yere, hiçbir şeye dokunmamaya özen gösterin.
Hatta bence hepiniz evden uzaklaşsanız daha iyi olur.
Çok doğru söylüyorsunuz memur bey. Eşim ve oğlum çok yıprandılar. Aslan oğlum benim. Tatile çıkmak ister misin?
Gidelim baba, uzaklara gidelim. Ben çok korktum.
Aylin, ben bizim bavulu hazırlarken sen de Mert için küçük bir çanta hazırla. Acele et, ekip gelmeden çıkalım.
Tabii.
İstersen sen de bizimle gel.
Sağ olun Meltem Hanım ama benim evde kalmam daha doğru olur. Gelen polislerle ilgilenirim. Tatil sizlere çok iyi gelecek. Sakın evi düşünmeyin. İyisin değil mi Mert?
İyiyim ama çok korktum.
Canım benim.
Hadi kalkalım.
Hadi be.
Ne işin var senin burada? Delirdin mi kızım? Yakalatacak mısın bizi?
Neden telefonlarıma cevap vermiyorsun? Bu da kim? Neler oluyor burada?
Gel içeride konuşalım. Gel.
Geç içeri, konuşacağız işte.
Ya bırak kolumu.
Sen salak mısın ya? Bir çuval inciri berbat edeceksin. Ne güzel hallettik her şeyi. Birazcık sabırlı olacaksın.
Beni kandırdın. Sana inanmıştım. Başım büyük dertte dedin. Borçlarımı ödeyemezsen beni öldürecekler dedin. Hem anneni de ameliyat ettiniz bu parayla dedin. Yalan söyledin. Acıdım sana be hayvan. Ölme istedim.
Yalan söylemedim. Şimdi borçlarımı ödemeye gidiyordum. Sonra da birkaç gün geçince seninle beraber hastaneye gidip anneni ameliyat ettirecektik.
Bana bak, sen beni salak mı zannediyorsun ya?
Hı?
iki yüz bin lira borcu ödemeye bir milyonla mı gidiyorsun? Soruma cevap vermedin. Bu kim? Tabii. Verecek cevabın yok. Ben polise gidiyorum.
Ee, yeter be! Ne sandın sen ha? Ha? Birlikte mi olacaktık? Ekmek yediği kapıya ihanet eden kadını ben nasıl hayatıma alayım? Ha?
Allah seni bildiği gibi yapsın. Senin yüzünden o insanlara nankörlük ettim ben. Bir de bunu başıma mı kakıyorsun?
Ee be!
Ah!
Yeter!
Ah!
Delirdin mi Sami? Öldüreceksin kadını.
Ya başka çarem yok be! Polis bunu bulana kadar biz yurt dışında oluruz zaten.
Bırak kızı, kaldır ellerini.
Çek! Çek!
Gel buraya. Çök, çök.
Tam zamanında geldiniz.
Kımıldama.
Nasıl buldunuz beni?
Tanıştığımızdan beri sizi takip ediyoruz.
Ağlama. Evime ilk geldiğinde de bu gözyaşlarıyla beni kandırmıştın. Sana güvendiğim için kendime kızmıyorum.
Meltem, keşke beni dinleseydin de insanlara bu kadar kolay inanmasaydın.
Ben... Ben sadece inandım. Canımın parçasını, evladımı sana emanet ettim. Emanete ihanet ettiğin için sen utan.
Gidelim.
Hadi.
Bir dakika. Ben annenin ameliyatının parasını ödeyeceğim. İçin rahat olsun.
Ne demişler? Sen doğru dur, Eğri belasını bulur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.